Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda ekip arkadaşlarımızdan Aytaç abi ve Merve var. Birlikte yeni gelen böcek modunu oynayacağız. Ee, bunun yanı sırasında çok güzel bir set var şurada, hemen göstereyim. Ee, neredeydi bu? Tactical Drill. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada e, set var. Gece savaşçısı seti, orman savaşçısı kaskı, parlak sarı A K M var. Buradan istediğiniz bir e, seti alıyorsunuz. Ben seti alacağım. Hep beraber sizlere de göstereceğim. Tıklıyoruz. Etkinleştire basıyoruz. Gece savaşçısı seti yetmiş iki saat boyunca başka bir öge etkinleştirilemez. Yine de etkinleştir diyor. Tamam'a basıyoruz. Setimizi alıyoruz. Tamamen bedava bir set, sizlere de öneriyorum. Girip alabilirsiniz. Hmm. Gördüğünüz gibi burada verdiği görevler var. Basit görevler. Bu görevleri yapınca set sizde süresiz kalıyor ve güzel bir sete sahip oluyorsunuz. Şöyle çıkalım. Evet, setimizi aldık. Tıklıyoruz, giyelim. Şu şekilde bir tane de e, kafalık bulalım. Ya da direkt kaskı çıkartayım. Bakayım nasıl duracak. Olmadı. Şunu giyelim. Setimizi aldık. Birazdan oyuna gireceğiz. Videonun sonunda da ekip içinde olan çok eğlenceli fight'ı izleyeceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hep beraber videoya geçelim.
Gelemeyecek herhalde. Başlayın atmaya. Kayıt açtıysanız.
üç deyince bir, iki, üç.
Bir saniye.
Yallah tazik.
Drop'u da attı.
Benim bitti.
Buraya bak. Birazdan seyret burayı. Allah gelenlere bak, gelenlere bak, gelenlere bak. Yarış yapıyorlar arasını satayım. O ya.
Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Tamam, bırak orada arabanı.
Ezme bizi sakın. Ezme bizi. Sakın ezme bizi.
Bırak bırak.
Allah havaya bak, havaya havaya.
Bak
Alo.
Normal drop da attı.
video.
Oha.
Her yer drop, her yer. Aha kafama düştü.
Daha geliyor. Aha işte görüyorsunuz arkadaşlarım. Drop görünce arkadaşlarım. Bak hemen hemen orada.
Tanımam kimseyi.
Bakayım.
Kimseyi tanımam.
Evet.
Hiçbirinizi tanımam. A S N'miş, M S N'miş uzak durun benden.
Droplar gelmeye devam ediyor. Abi bir uçağın kanadı kırıldı. Çarpışma sonucu.
A V M mermisi alamıyorum ben.
Evet.
M K'yı alayım ben ya.
Drop.
M K iyidir.
Evet işte. Drop görünce arkadaşım beli kırılıyor. Merve'nin beli kırılıyor.
Burada A V M. A V M var burada.
Bak.
Bu da A V M var diyor.
A V M vardı. Biz de bakalım bir tanesine.
Lan
Evet.
Alın biraz böyle.
En kötü drop'u açtım herhalde. M K A U K. O da hayatımdaki şans. Hala A V M bulamadım. Hala A V M yok.
bende var.
Dur bakayım.
Bu gidişle zor bulursun.
Evet, A V M.
Yavaş.
A V M'nin mermisi yok.
Gel gel.
Arkadaşlar drop geldi.
Gel bana gel.
Drop geldi, mermi yok. Adamlar sömürmüş.
Gel ben atayım sana biraz gel.
Oha burada A V M var. Bende kırk bir artı beş mermi var.
Dur
seksen beş tane A V M mermi var.
Oha bak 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 hırkıza bak.
Bak bunu, bunu bile, bunu bile lootlamışlar.
Hepsini araklamış.
Bak bunu bile, oyunun attığı drop'u bile lootlamışlar. Yani bizim attıklarımız kalmadı. Bu bile lootlanmış. Görüyorsunuz.
Herkes bir yere dağılsın. Mermi al sen de.
Aşağıdaki şu aşağıdaki
M K yok, M K yok.
Eyvah.
M K'yı bırakın.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Bakın no scope A V M sadece.
Ne oynuyoruz? No scope A V M mi oynuyoruz?
No.
No scope evet.
quick çakarım. Her türlü quick çakılır.
Yani
Eyvah eyvah eyvah.
kitleri mitleri de alayım da lazım olur şimdi biri vurur.
Patron çıldırdı anasını satayım. Oğlum ne yapacağız bunları biz? Nereye kime sıkacağız bunları?
Cili kıyafetli kim? Herkes cili kıyafet. Aha başladı birileri.
<laughs> Başladı bir.
Hadi abi neden başlıyoruz? elli tanemiz var ha.
Herkes bir yere gitsin ya.
<clears throat> Başlıyor musunuz mu? Ben daha loot yapıyorum. Çok hoşuma gitti bu benim.
Ama alan ufalıyor abi.
Ya kaç tane oldu? Atamayacağız zaten hiçbirini.
Ne bileyim oğlum.
Ateş abi gel gelin dörtlü modda bir kere deneyin.
He.
Abi, herkes hazır mı?
Ne? Hazır mıyız?
Değil. Ben değilim.
Tamam bekliyorum. Tamam bekliyorum.
Yok.
Vallahi ben, ben loot'tayım.
Arabaya kim bindi?
Delirdim.
yirmi saniye var abi. Alan daha da ufalacak şimdi.
Ha, sen yanındasın dur.
Bomba var mı bomba?
Hadi neredeyim?
Yanındasın.
Var mı A V M mermi?
Hı hı. kırk beş tane.
Bomba var mı?
Dondum. Dondurma boğazımda kaldı.
Haydi başlıyor muyuz?
Ben hazırım.
Ne, nerede? Kim nerede? Nasıl başlıyoruz oyuna?
Vallahi her şey dağıldı.
Hadi alan çok küçüldü.
He?
Başlıyor muyuz?
Alan çok küçüldü.
Ben hazırım abi.
Oha birine vurdum.
Bak işte bak işte ya.
Oğlum
Daha
İdris abi.
başladı.
baş... Kim başla dedi? Başlı yok mu?
Evet.
Hadi bir, iki, üç o zaman başladık abi.
Dürbün açan top.
Ben alan dışıyım. Ben alan dışıyım ha.
Dürbün açan.
Tamam gel abi, alana gel o zaman, sıkmayalım.
Geldim geldim geldim.
Ben bir botum. Benim
Biri scope'la sıkıyor bana.
Sen miydin o?
ben de.
Dur.
Scope'la sıkan biri var.
Ağzına vurdum vallahi billahi. Kan çıktı.
Scope yok.
Kan kan.
Scope yok.
Kop yok, gelin silahlarıma bakın bak.
Scope'la sıkan top olsun dedik.
Aynen iki silahıma da bakabilirsiniz. Ben söylüyorum.
Tamam.
Aynen.
Benim de yok.
Sen topla kendini.
Gel.
S S alabilirim.
Eve gidelim gel.
Kaskını yeleğini de git.
Oğlum vurunca çirkeflik yapma.
Gel alana gel alana.
Öldürürüm seni bak direkt.
Karşıdakine vuralım. Nerede ne?
Ulan tepede misiniz siz yoksa?
Ay, ay vurma beni. <laughs>
Pink'in pingi var arkadaşlar. Vurmayın. Pink'in pingi var.
Ya, abi.
Kim sıkıyor lan bana?
Susturucudan, susturucudan bir şey duymuyor musun ki?
Oha. Oğlum alana girmemiz lazım ya.
Aynen abi, alana girmeye müsaade ediyor edelim mi? Alana girmeye müsaade ediyoruz mu abi?
Ya, herkes birbirine kayıyor amına. Ne yapıyorsun?
İdris sana doğru yaklaşıyorum. Ateş etme. Alana doğru girmem lazım.
Hadi gel.
Tamam ben de giriyorum o zaman.
Karşıda birini
Vurma bana.
Bak ben de geliyorum.
gördüm.
Gir gir.
Görüyor musun?
Bak zıplaya zıplaya giriyorum.
Vurmuyorum oğlum.
Aynen.
Silahı kapattım. Geliyorum.
Tamam hadi bak. Silah yok elimde. Alana giriyorum.
Üsttekilere sıkabiliriz ama.
Onlar sana sıkarsa sıkıntı. Girdiniz mi alana?
Bir dakika ben girmedim.
Evet.
Ben girmedim.
Oha.
Oha başladı çatışma amına.
Bunlar sıkıyorlar.
<laughs>
O aşağıdaki kim yoldaki?
Aha geliyor.
Benim o.
Ya, gelme vururum. Kim o?
Aa, tamam gelmiyorum. Bak silah attım. Silah.
Yolda biri var.
Aşağıki kim?
Alan dışıyım.
Bak vurmadım seni.
Ben daha alan dışıyım.
Kim?
Ben ben daha alan dışıyım abi. Şu alana bir gireyim.
He. Üstüme. Ee, biz yan yana kaldık. Şimdi
Yedi.
Tamam ayrılalım ayrılalım abi.
olmadı. Ya,
Ayrılalım. Şöyle gideyim.
Can bas, can bas, can bas.
bir süre birbirimizi görmezden geldik.
Ay beni biri vuruyor. Vurmayın. Benim şeyim yok. Şeyim yok.
Evet. A S N Pink
<laughs>
Ya,
öldü.
Pink gitti. Aytaç abi üstümde kaldı benim şimdi. Bu sefer o alan dışı kaldı.
ben, ben çok alan dışı kaldım hakikaten.
Aha.
Hain insan.
Güle güle yavrum.
Dürbün kullanıyor.
Aha.
Kutunu kim tutuyor?
Kafadan vurunca dürbün mü kullanıyor oluyor?
Lan biri çok yakından atıyor. Kim o?
Kerim sesi kapattı galiba. Tehlike.
Hop.
Ay! Çok ince vurdum.
Kim o? Kim o? Kit basıyorum.
Ay videoya bak ya, on numara.
Vallahi rushladım. Rushladım.
Onu yapma işte.
Aha. Yallah vurdum. <laughs> Aytaç abi kaldı.
<laughs>
Aytaç abi.
Kim kimi vurdu?
Ben vurdum vurdum.
Aytaç al, al onu.
<laughs>
Kim kimi vurdu az önce?
Kerim beni vurdu. Rushladı ya. <laughs> Kit basamadım.
Yedi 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 yedi. Rushladım. Aha. Vurdum vurdum.
Aa, siktir ama.